Köy ve Şehir Hayatı kanalından herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, bugün bahçemizi dolaşıyoruz. Bakalım domateslerimiz ne durumda, salatalıklarımız ne durumda, bir kontrollerini yapalım. Bakın domateslerimiz bunlar. Evet, domateslerimizin durumu çok güzel, çok şükür. Bakın, evet, domatesler böyle. Maşallah, maşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Nazar olmasın. Bu sene çok şükür bahçemizin durumu çok güzel. Havalar da çok sıcak değil. Bugünlerde birkaç günden beri yağmur da yağıyor. Evet. Bu pazardan aldığımız domatesler maşallah hepsi pembe çıktı. Pembe domates çıktı bunlar. Bizim arkadaşımızın gönderdikleri de bunlar. Bunlar da salçalık domatesler. Evet, biberlerimiz. Biberlerimiz de çok güzel büyüdüler. Çok şükür. Evet arkadaşlar, bunlar biberlerimiz bu şekilde oldu böyle. Bakın. Bunlar Charleston, Charleston diyorum. Ee, kapya biber bunlar. Hmm. Domateslerimiz bu şekilde böyle. Domateslerimiz bu şekilde, biberlerimiz bu şekilde böyle. Bakın çileklerimiz. Çileklerimiz böyle. Çileklerimiz de çok güzel oldu. Evet. Burada salatalıklarımız var. Bakalım salatalıklarımız tutmuş mu? Bakıyoruz. Oo, maşallah diyelim salatalıklarımıza da. Salatalıklar çok güzel büyüdüler. Bunları ipe aldım böyle. Bakıyoruz. Evet, yağmurun yağmurun çok faydası olduğu bu bitkilere. Sebzelerimizin gelişiminde, evet, yağmurun çok faydası oluyor. Evet, bakın salatalıklarımıza. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet. Evet, salatalığımızı koparalım.
Salatalıklarımız çok güzel oldu. Bu salatalığımız da aynı kabağa benziyor. Yani biz zaten beş kişilik bir aileyiz. Bize burası rahat rahat yetiyor. Hatta geçen sene şu domateslerden güzel de salça yapmıştık. Yaklaşık bir üç dört kilo bir salçamız çıkmıştı geçen sene. Evet, patlıcanlarımıza bakıyoruz. Evet, patlıcanlar da çok güzel oldu. Patlıcan az ektik ama bu sene. Patlıcan beş tane patlıcanımız var. beş kök ektik. Daha çok domates, biber. Bizim çocuklar çilekleri seviyorlar diye çilek ekmiştik ama şu kısımdaki çilekler pek verimli olmadı. Biz de bu tarafa yeni çilekler ekmeye başladık. Geçen seneden söktüğüm çileklerden maşallah bu sene güzel verim aldık. Bakın bunlar hala saksılarda. Yeni ektiğimiz çilekler tutmazsa, tutmama olasılığına karşı biz buraya almıştık saksıların içine çileklerimizi. İyi ki de almışız. Onları önümüzdeki yıl tekrar şu kısma güzel bir şekilde marş naylonu ve damlama sulamayla birlikte buraya çekeceğiz inşallah. Şu, bu şu kısma yapacağım. Bakın. Evet, domateslerimizde bir tane kızarmış var sanki burada. Evet. Evet, ilk kızarıklığı gördük. İlk kırmızı domatesimizi gördük çok şükür. Biberlerimizin maşallah var. Biberleri topluyoruz. Biber topluyoruz artık.
Görüyorsunuz bu yıl o kadar çok erik oldu ki hep böyle dallar kırıldı. Bakın. Dallar taşımadı, meyveleri hep kırdı. Bakın. Binanın, evimizin girişindeki erik ağacındaki dallar tek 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 ağırlıktan ağırlıktan kırıldılar. Görüyorsunuz bakın. Evet arkadaşlar. Videomu izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Bahçemizin durumu böyle. Çok güzel oldu, çok şükür. Kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler. İyi hafta sonları herkese.